Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 5. sınıf yazılıları da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazın. Besmele'nin anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Besmele dediğimiz nedir? Besmele dediğimiz Bismillahirrahmanirrahim. Bakın adı üstünde. Bismillahirrahmanirrahim. Yani Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla demektir. Yani doğru bir ifadedir. Kalemi değiştireyim, biraz daha net görün. Bu belki parlıyordur biraz. İkinci sorumuza bakalım. Ramazan ayında unutarak su içen kişinin orucu bozulur. Yanlıştır arkadaşlar. Neden yanlıştır? Şöyle anlatayım. 6. sınıflardayım. Yani sizden bir yaş büyüğüm. Bundan yaklaşık 15 sene önce filan. 6. sınıftayken böyle arkadaşlarla gittik, teneffüste oyun oyun oynadık. Tam böyle geldim, gittim okulda çeşmeye dayandım, böyle lıkır lıkır su içtim. Sonra dedim ki lan ben oruçtum. Oruç olduğumu unutmuşum. Hemen gittim din kültürü öğretmenime. Dedim ki hocam ben dedim oruçtum, su içtim. Dedi ki afiyet olsun oğlum dedi. Unutarak içtiysen Allah sana o suyu içmeni istemiştir. Ondan dolayı sen içmişsindir. Orucun bozulmaz dedi. Yani unutarak bir su içme ya da yemek yeme eylemi gerçekleştirirsen o Ramazan ayında orucunu bozmaz. Kırıcı ve itici sözlerden kaçınmak konuşma adabının gereklerindendir demiş. Doğru bir bilgidir. Kırıcı ve itici konuşmayacağız. Kur'an-ı Kerim'de geçmiş toplumlarla ilgili anlatılan ibret verici olaylara kıssa denir. Doğrudur. Kur'an-ı Kerim'de geçmiş toplumlar hakkında bazı olaylar vardır ve bu olaylar anlatılır. Bunların amacı ise sizin ders çıkarmanızı sağlamaktır. Onun için kıssalardır. Yemek yerken konuşmamak gerekir demiş. Bu da doğrudur. Geldik şimdi ikinci soruya. İkinci soruda bazı kelimelerimiz var. Bunlar neler? Mesela mahya, diş kirası, imsak, teneke orucu, imsakiye, teravih, mukabele, sahur, fidye ve sadaka. Genelde bu kelimeleri zaten çokça gördünüz. Sizin zaten ikinci üniteniz oruçla ilgili konular üzerinden ilerliyor. Bu kelimeleri bakalım aşağıdaki tanımlara yerleştireceğiz. Nasıl yapacağız? İlk sorumuza bakalım. Çocuklara orucu alıştırmak için öğle vaktine kadar oruç tutmalarına biz ne deriz? Şimdi genç genç çocukların böyle öğle vaktine kadar böyle desteklenip sen bugün tekne orucu tut deriz. Tekne orucu dediği öğle vaktine kadar oruç olarak sayılmaz ama Tekne orucu. Öğle vaktine kadar çocukların tutmuş olduğu oruçtur. Eskiden zenginlerin iftara davet ettikleri kimselere vermiş oldukları hediye ise diş kirasıdır. Unutmayın. Diş kirası. Bu zenginler evlerinde davet verir ve gelenlere hediye ve belli bir miktar para verir. Orucun başlama vakti ise nedir? Oruç imsak ile başlar. Yani sabah ezanıyla başlar. Akşam ezanıyla ne yapılır? İftar ile açılır. Karşılıklı Kur'an-ı Kerim okumak ise mukabeledir. Mukabele karşılıklı Kur'an-ı Kerim okumaktır. Geldik diğer sorumuza. Ramazan ayında minareler arasına asılan ışıklı yazı. İki minare arasında genelde İstanbul gibi bölgelerde görebilirsiniz. Der ki hoş geldin ya şehri Ramazan, 11 ayın sultanı ya şehri Ramazan gibi yazılar yazar. Bu yazılara biz mahya deriz arkadaşlar. Unutmayın. Eskiden gelen bir kültürümüzdür bu. Oruç tutmak için gece kalkıp bir şeyler yiyip içmek. Gece nerede kalkarsınız? Oruç tutmak için sahurda kalkarsınız. Hatta bununla ilgili bazı böyle capsler, espri konuları filan vardı. Sahurda babam diye böyle yüzünü asmış şekilde duruyor. <laughs> Orucun başlama ve bitiş çizelgesi. Yani çizelgesi dediği takvimi gibi düşünebilirsiniz. Takvimde de yazar ya hani başlama ve bitiş. Bunun oruç için özel olanına biz ne diyoruz? İmsakiye diyoruz. İmsakiye diyoruz. Sadece Ramazan ayında 20 rekat olarak kılınan namaz nedir? Teravih namazıdır. Çok güzel, aferin. Hepinizin aynı cevabı verdiği gibi geldi bana. Allah rızası için yapılan her türlü yardım ise sadakadır. Hatta gülmek bile bir sadakadır. Benim bu dersi mesela size ücretsiz anlatmam için bile benim için bir sadakadır. Bu da ilmin sadakası olarak geçer. Ramazan ayında oruç tutamayanların yerine tutmadıkları gün sayısınca fakirlere verilmesi gereken para yardımı. Bak şimdi iki tane ifademiz var. Biri fitre, biri fidyedir. Unutmayın. Hocam bu fitre ne? Fidye ne? Biz bunları karıştırıyoruz. Bakın fitre dediğimiz imsakiyede ve takvimde yazan, bu senede tahmini 40 lira diye duydum ama 40 lira olan bir kişinin bir günlük yiyeceğidir. Tamam mı? Bu fitre. Yani 40 TL şu anda.
Bir günlük yiyeceği. Fidye ise oruç tutamadığı gün kadar. Yani kaç gün Ramazan bayramı vardı? Ramazan günü vardı. 30 gün. 30 gün ile 40'ı çarparsınız. 1200 TL de tutamadığı oruç günü kadar verdiği fidyedir. Unutmayın. Fidye çok olan. Fitre ise bir günlük miktar. Onun için bunun cevabı fidye olacaktır. Tutamadığı gün sayısı kadar verdiği fidyedir. Yakında da Ramazan geliyor inşallah. 2 Nisan diye biliyorum. Geldik şimdi test sorularımıza. Hemen siz söylemeden ben şunu yapayım. Şu 2. Hocam 9 yazmışsınız diye yorum kısmına lütfen yazmayın. Geldik şimdi birinci soruya. Geçerli bir mazeret sebebiyle orucumuz bozulursa, örneğin top patladı zannederek ezan okunmadan orucumuzu açarsak ya da hasta olduk velev ki orucumuzu bozmamız gerekiyor, ilaç almamız gerekiyor, orucumuzu bozduk. Bu durumlarda Ramazan ayından sonra bu orucu tekrar tutmamız gerekir. Bu oruca ne ad verilir? Bu oruç kaza orucudur arkadaşlar. Kaza. Yani o gün tuttunuz, orucunuzu bozmanız gerekti. Sonra bir gün kaza orucu tutarsınız. Ramazan orucunu bilerek ve isteyerek bozanların ceza olarak 61 gün boyunca art arda oruç tutması gerekir. Bu oruca ise kefaret denir. Yani bir gün Ramazan orucunu bilerek bozduğun anda, diyelim ki orucu tuttun, ben bugün tutmayacağım dedin, gittin su içtin. O zaman 60 gün cezası, bir günde o orucun kazası, yani toplamda 61 gün oruç tutmanız gerekir. Aşağıdakilerden hangisi ahlaklı, dürüst ve inançlı bir Müslümana yakışmayan bir davranıştır? Şimdi ahlaklı, dürüst ve inançlı bir Müslüman. Kim bu? Sensin sen. Şimdi aşağıdakilerden hangisi sana yakışmaz? Buna bakacaksın. Bakalım. Saygılı ve hoşgörülü olmak bana yakışır. Çok güzel de yakışır. Arkadaşlarımızın arkasından konuşmak. Aa, bu bana yakışmaz arkadaş. Niye? Çünkü ben bir Müslümanım. Ahlaklı ve dürüstsem arkadaşlarımın dedikodusunu da yapmam, sırlarını da vermem, arkasından da konuşmam. Temiz ve bakımlı olmak. Temizlik imandan gelir. Bana yakışır. İbadetlerini zamanında yapmak, bu da bana yakışır. Yakışmayan B seçeneği olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri hangi melek tarafından peygamberimize iletilmiştir? Şimdi dört tane büyük meleğimiz var. Bu melekler kimdir? 1. Mikail. Görevi nedir? Doğa olaylarını düzenlemek, değil mi? Doğa olayları. İsrafil nedir? Sura üfleyen melektir.
Sura üflemektir görev içerisinde. Tabii kısa tutuyorum. Azrail can alıcı melek, can alıcı melek. Cebrail diğer bir adı tebliğ meleğidir ya da vahiy meleğidir. Yani Allah'tan gelen vahiyleri, emirleri peygamberlere ileten melek, yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini peygamberlerimize ileten melek Cebrail olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin çocuklarından biri değildir? Zeynep, Kasım, Rukiye vardır ama Hazreti Ali amcası olan Ebu Talib'in çocuğudur ve yanına almıştır onu da. Aynı Peygamber Efendimiz'e Ebu Talip baktığı gibi Peygamber Efendimiz de Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali'ye bakmıştır. Hazreti Muhammed'in biri dışında diğer çocukları kendisi hayatta iken vefat etmiştir. Peygamberimizin vefatından sonra ölen çocuğu aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Fatıma olacaktır. Geldik son sorumuza. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde aşağıdaki mesajlardan hangisini vermiştir? Bir baba evladına iyi bir terbiyeden daha güzel bir miras bırakamaz. Yani diyor ki evladın senin neyindir? Aynandır. Nasıl yetiştirdiysen öyle bir miras kalır. Çocuklara gelir getirecek miras bırakılmalıdır. Değil. Gelir getirecek ne? Ev, araba. Bunlar değil. Bunlar önemli değil. Soyun devamı için çocuk sahibi olunmalıdır. Bu da değil. Çocuklar güzel ahlaklı yetiştirilmelidir. Ha işte bu. Niye biliyor musun? Sen çocuğunu güzel ahlaklı yetiştir. Bir ömür boyu faydasını görecektir. Çocuklar anne babaya saygılı olmalıdır. Tamam, bu da var ama bu aslında güzel ahlak daha genel bir kapsamıdır arkadaşlar. Yaklaşık bir 11 dakikada güzel bir şekilde anlatımlı, çözümlü bir yazılı hazırlamaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Ha, şu yüz aldığınızda yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyoruz. Elimizden geldiği kadar sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. Yine Instagram sayfamızdan da yazarsanız sorularınızı cevaplayacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.